Çok güzel bir cümle. Bir yol var, sağa sola çarparak o yol sizi varacağınız yere götürüyor bir şekilde.
Ben söylemişim değil mi onu?
Evet.
<laughs>
Hemen bunu bir...
Vay.
<laughs> Çok güzel değil mi ama yani?
Ay söylemişimdir ya yani bazen hatırlayamayabiliyorum.
<laughs>
Ama doğru. İyi demişim.
İyi, evet, çok güzel demişsiniz.
Çok iyi demişsin, çok da iyi yapmışsın. Senin yolundan geri döndürmeme, ihtiras mı, vazgeçmemek, yani yürümek ne oldu da yani inandım yoksa bir ışık mı gördün?
Bu yola devam etme konusunda mı?
Aynen.
Ya bir kere çok büyük bir emek var işin arka planında, çocukluktan başlayan eğitimle birlikte. Bir de yani insanın hani uzun vadede ve kısa vadede bazı hedefleri olur. Ben önce o kısa vadedeki hedefleri tamamlayıp sonra daha uzunlarına aslında adım atıyorum ama hep genelde planlarımı günlük değil de daha geniş planda, daha uzun vadede bakarak yapıyorum yani. O yüzden emek verdiğim bir şey var, yılların emeği var ki keza Asil'in de öyle, o da çocukluktan beri hem sahnede hem eğitimin içinde. Bunların bir karşılığı olması gerekiyor. Ve yani bir de insanın istediği bir şey, sevdiği bir şey. Gerçekten çok sevmese bir kere o konser maratonlarını yapabileceği bir iş değil. Çünkü çok büyük yollar, uykusuzluklar oluyor turnelerde. Gerçekten çok aşkla sevmek lazım bu işi. Benim için de çok büyük bir aşk müzik, şarkı söylemek, sahnede olmak, yeni bir şeyler üretmenin mutluluğu mesela hiçbir şeyde yok. O yüzden daha hep bir sonraki hedef devam edecek. O hiçbir zaman bitmeyecek. Hiçbir zaman da bitmesin inşallah.
İnşallah.
Ama güzel bir heyecan, hep taze.
Şu anda memnun musun geldiğin noktada yoksa daha
Ya tabii ki de memnunum, memnun değilim diyemem ama daha çok fazla hayalim var
hedeflerin?
Ne güzel.
gerçekleştirmek istediğim.
İnşallah.
İnşallah olur. Şeyi merak ediyorum. Şimdi iki kez klip çekmenin ucundan dönüyorsunuz bütün bu popülarite ve ün falan olmadan önce. Hep böyle bir işte bir İstanbul'da bayağı patlamalar olduğu bir dönem. Biri ona denk geliyor.
Evet.
Biri de daha öncesi işte vazgeçiyor karşı taraf. Yok vazgeçtik projeden diyor. O sırada siz yanında mısınız Asil Bey?
Ben yanındaydım.
Bütün bir an bir ikincisinde galiba yanında.
Yok, bir tanesinde. İkincisinde.
İlkinde de yanındaydım. Sadece arkadaştık ama süreci biliyordum.
Ha. Peki ne yaşadı o sırada?
Olabilir. Çok eski çünkü o.
Evet.
O sırada ne yaşadı? Sizden dinleyelim. Nasıl bir...
Yani çok heyecanlı. Ben çok aklımda şu anda.
Şey, böyle çok heyecanla gittiğini biliyorum ve çok kar yağdığını hatırlıyorum şeyde, İstanbul'da. Öyle aklımda kalmış. Neden öyle bir şey oldu anlamadım.
Hangisi?
Vay süper. Şu an Derya da şaşkın.
Aa, çok çok yani
Romantik anlar yaşanıyor stüdyoda.
Ben bunları hatırlamıyorum.
acayip, ben hiç hatırlamam normal ama çok
<laughs>
Hangisi?
karlı bir günde sen
Evet, bu arada normalde hiçbir şey hatırlamaz.
stüdyoya gitmiştin.
Ama içine yer etmiş demek ki.
Evet.
Evet, okuma yapmaya gitmiştin. Sonra iptal olduğunu öğrenmiştin geldikten sonra.
Evet.
Hatırlıyorum ben. Ben de çok üzülmüştüm. Yani o zaman tabii ki hoşlanıyordum. Ben hoşlanıyordum ama bir ifade edemiyor.
Sen de açılmadığın için her şeyini ezbere biliyorsun o dönemde.
Her şey, evet, o dönemin her şeyini ezbere biliyorum.
<laughs> Güzel.
<laughs> O yüzden bir sebebi bu.
Bundan sonra bilmez.
<laughs>
<laughs>
Ya öyle çok üzüldüğünü hatırlıyorum ya. Evet, ben de çok üzülmüştüm.
Evet ama her şeyde bir hayır var gerçekten.
Varmış. Evet.
Tabii kesinlikle.
Ya iyi ki onlar olmamış ki ben okyanusla çıkmışım ve yani bu şekilde olmuş her şey.
Vokallerinden de memnunsun. Çok güzel vokaller yaptın bugüne kadar. Yani herkes, birçok insan vokallerden geliyor ama vokal dönemin de senin bence iyi geçti. Yani güzeldi yani, değil mi? Yani geriye dönüp baktığım zaman
Ya Ebru Gündeş'e yaptım zaten bir tek bugüne kadar.
evet.
Benim için de çok öğretici, çok keyifli, bir sürü tecrübe edindiğim bir 4 yıl oldu yaklaşık.
4 yıl işte.
Evet, çok güzeldi. Yani çok doğru birine ben vokal yaptığımı düşünüyorum. İyi ki çalışmışız birlikte.
Sana kattıkları ilk o meşhur mekanda halen çıkıyor Ebru. O çıktığı mekanda sen ilk sahneye çıktığında bugünkü Asil kadar heyecanlı mıydın?
Hı hı. Of, titriyordum yaprak gibi.
Hmm.
İnanılmaz. Yani bir de ilk sahnem oradaydı.
Bir de orası çok yakın herkes. Konser gibi alan da değil. Çok dar bir alan.
Evet, bir de orası her zaman daha zorlu. Şimdi bazı sahneler daha zorludur. Daha uzun sürer, daha meşakkatlidir, daha fazla emek ister. O öyle bir sahneydi. Benim de ilk deneyimim de onunla birlikte. Bayağı heyecanlıydım yani ama o beni rahatlattı. Yani <laughs> hani Gündeş dedi sakin ol, hiç şey yapma, heyecan yapma, panik yapma dedi. Rahatlattı beni yani.
Evet.
Sonrasında devam etti.
Şu şeye takıldım ben. Yol, konserlerden çok temponuz yüksek ve yollarda yapıyorum dedin. Bir karavan mı var, bir şey mi var?
Evet.
O öyle mi hareket ediliyor yoksa
Sıradan bir araç <laughs> böyle şey yaparak, sallanarak evet yapmaya çalışıyorum.
gerçekten?
Yani,
Yok, turne aracımızda aynen bazen yetişmesi gereken aranjeler oluyor.
evet.
Bayağı yolda yapıyor.
Hatta bir arkadaşımın okumasını yolda almıştım. Yani hemen bir mikrofon bağladık, sağda durduk. Arabada söyledi, orkestradan bir arkadaşımdı. Sonra yola devam ettik. <laughs> Yani,
Çok güzel değil mi?
Gerçekten.
Harika ya.
Nasıl bir tempo yani böyle?
evet. Klimayı kapatın, sessizlik falan böyle sağda çektik, söyledi ve bitirdik yani öyle.
Süper, harika.
Tam zamanımıza uygun yani. Hız çağı orada da her şey hızlı.
Evet. Evet.
Evet, çok hızlı her şey.
Okyanus'un tabii ki çıkmasında Burak Yeter'in de bir şeyi var, katkısı var değil mi? Hatta katkısı değil, onun ısrarıyla mı oluyor?
Evet. Evet, o dinliyor. Bizim bir sürü böyle yaptığımız bestelerin hep demo halleri vardı.
Bir abimiz Burak'ı dinletiyor uçakta yolculuk esnasında. Burak da diyor ki ben bu şarkıyı aranje yapmak istiyorum diyor. Hatta bize sormadan da başlıyor. Bizim işte o patlamalardan dolayı çıkaramadığımız şarkı sürecinde o onu bitiriyor.
Evet. Hmm.
Yani neredeyse büyük bir bölümünü yapıyor. Sonra bize dinletti. Mutlaka buna çıkmalısınız. Mutlu. Yani bizi aslında biraz iteleyen oydu. Heyecanlandıran, yönlendiren diyeyim. Çok da güzel oldu yani.
Evet.
Gerçekten o çok bizden daha çok istemiş olabilir ilk döneminde.
Evet.
<laughs> Hayır var.
İşte her şeyde bir hayır var derler.
O olmamış, bu olmuş.
Evet.
Demek ki o olsa bu olamayacaktı belki yani.
Evet, evet. Kesinlikle bu şekilde olacağını düşünmüyorum diğer şarkı çıksaydı. Yani başlangıç çok daha farklı olurdu.
Değil mi?
Bir şeyin başlangıcı farklı olduğu zaman devamı da farklı gelebiliyor. Size verilen şanslar ya da elde ettiğiniz bir öndeki kredi farklı pozisyona geçebiliyor. O yüzden iyi ki öyle olmuş.